15 Temmuz gecesi darbecilerin bombalarla vurduğu noktalardan biri Türkiye Büyük Millet Meclisi'ydi. Mecliste 7 yıl önce o dakikalarda neler yaşandı peki? 15 Temmuz gecesi meclise ilk giden vekillerden olan AK Parti Düzce Milletvekili ve aynı zamanda AK Parti Kadın Kolları Başkanı Ayşe Keşir, Duygu Ayaz Bayram'ı anlattı.
7 yıl önce bombaların hedef noktalarından biri Türkiye Büyük Millet Meclisi'ydi. O gece meclise 3 bomba isabet etti ve Türkiye Büyük Millet Meclisi o gece çalışmıyordu. Ancak Ankara'da bulunan milletvekilleri meclise gelmeye başlamıştı. O vekillerden biri AK Parti Düzce Milletvekili Ayşe Keşir yanımızda. Neler yaşandığını kendisinden alacağız. Efendim yayınımıza hoş geldiniz.
İyi yayınlar diliyorum.
7 yıl geçti ve 7 yıl önce buraya geldiniz o gece neler yaşandı?
O gece meclise ilk gelen milletvekillerinden biriyim. Aslında o geceki en önemli refleks milletin bize seçimde verdiği emanete sahip çıkmaktı. Yani hem kendi refleksim açısından söylüyorum bunu, hem parlamentoya gelen milletvekili arkadaşlarımız açısından. Biz 25 milletvekili parlamentoyu açtık o gün. Meclis Başkanımız Sayın Kahraman hitap etmek üzere kürsüye geçtiğinde şunu söylediğimi hatırlıyorum. Yani başkanım, burada biz 25 kişiyiz, bize değil aslında kamuoyuna bir mesaj verelim. Ama nasıl yapacağız? Hani kamera yok, yayın yok falan. Sayın Cumhurbaşkanımızın kanalınız üzerinden yaptığı FaceTime de bize o anlamda örnek oldu. Biraz da mesleki refleks benim. Sizin rejiyle irtibatlanarak CNN Türk aracılığıyla biz meclisteki ilk o 25 vekilin toplandığı ilk anı, ilk duyguyu, ilk mesajı sizin aracılığınızla kamuoyuna ulaştırmış olduk. Bu anlamda parlamentonun duruşu da hangi partiden olursa olsun milletimiz üzerinde bir etki gösterdi. Parlamento binasının bombalanması darbe girişimlerinde, darbelerde gördüğümüz bir durum değildir. Bu bir işgal girişimi. Türkiye'yi Suriyelileştirme, işgal etme girişimiydi. Parlamento binasının bombalanması en önemli şahididir bunun. O anlamda biz zaten o bombayı hissettiğimiz an, önce bahçedekini sonra buradakini, dedik bu başka bir şey. Ama şunu söylemem lazım. O an yani şeref salonuna düşen bomba düştüğü anda hiçbir milletvekili hani bir siper alayım, sakınayım, salonda onu yaşamadık. Herkeste ciddi bir dik duruş vardı ama genel kurul salonumuz, yani bomba buraya düştü, arası 20 metre. Genel kurul salonumuz bir toz bulutu içinde. İşte o bombadan oluşan koku, toz bulutu, göz gözü görmedi bir an. Yani hem ailelerimiz, hem burada olanlar, hem sokakta olanlar, hem milletimiz, o külliyeye atılan bombayla son anda şehit olanlar, bir evden 3 kişi şehit oldu o gece. Kızılcahamamlı bir ailenin 3 erkeği külliyeye atılan o son bombayla şehit oldu. Onun için Ama şunu söylemem lazım. Sayın Cumhurbaşkanımızın duruşu, milletimizin yaptığı çağrı ve milletimizin hem kendi iradesine, bakın demokrasiye, kendi iradesine ve liderine, milletine, ülkesinin geleceğine sahip çıkışı. Yani bu anlamda bir bizim açımızdan da çok büyük bir şahitlikti o gecede olmak. Ve ben her defasında o geceyi tekrar tekrar zihnimde düşünürken böyle aziz, böyle şerefli bir milletin ferdi olduğum için her dakika Allah'a şükrediyorum. Allah bir daha öyle geceler yaşatmasın ve ülkemizin, milletimizin yolu ilelebet açık olsun diyorum.
AK Parti Düzce Milletvekili Ayşe Keşir 7 yıl önce Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde neler yaşandığını bizlere aktardı. Şimdi sözü İstanbul'a bırakalım.